Ee, öncelikle merhaba, ben Kadir Veysel Kuduba'nın annesiyim. Ee, otizm eğitime gelmemiz bundan altı ay öncesine dayanıyor. altı ay öncesinde başladık. Ee, ben başlama serüvenimizden bahsedeyim öncelikle. Kadir Veysel prematüre doğumlu bir çocuktu. Prematüre doğumundan sonra bazı ameliyatlar geçirdi. Kalbinden olsun, e, boğazında bazı sıkıntılar vesaireler vardı. Uzun bir yoğun bakım dönemi oldu. Biz birkaç defa Kadir Veysel'i kaybetme korkusu yaşadık. Bunun üzerine yaklaşık iki buçuk ay kadar küvezde kaldı Kadir Veysel. Ameliyattan sonra bazı sıkıntılar yaşadık ve kaybetme durumuna kadar geldik Kadir Veysel'i. Bir korku oluştu bizde. Daha sonrasında doktorlarımız bize şunu söylediler. Ee, Kadir Veysel kesinlikle kimseyle görüşmeyecek. Bu iki yaşına kadar devam edecek. E, çünkü yüksek bir enfeksiyon riski vardı. Kimseyle görüşmeyecek, sadece anne baba. Ee, biz Kadir Veysel'i her şeyden soyutlamış bir halde büyüttük. Yani böyle bir fanusun içerisinde büyüttük tabiri caizse. Kimseyle görüşmedik. Asosyal bir çocuk olarak büyümeye devam etti. Mecburduk çünkü bunu yapmaya. İki seçeneğimiz vardı. Ya çocuğumuzu kaybedecektik e, sağlıksal problemlerden dolayı e, ya da bu şekilde devam edecektik. Biz tabii ki hiçbir anne babanın istemeyeceği şekilde çocuğumuzu kaybetmek istemediğimiz için asosyal olarak büyütmeye devam ettik. Ama bir şeyleri yanlış yapmışız. Bunun çok sonra farkına vardık. Bunun dönütü bize tabii ki ağır bir otizm tanısıyla geri döndü. Daha sonra Kadir Veysel iki yaşına geldi. Dedik artık bu durumdan sıyıralım çocuğu, bir kreşe yazdıralım. Ee, tam onun üstüne işte doktor kontrollerinden falan geçtik. Doktorumuz onay verdi. Tamam dedi, artık sıkıntı yok. E, kreşe veya hani bir yere yazdırabilirsiniz. Pandemi çıktı maalesef. Pandemi süreciyle birlikte bizim hayatımıza televizyon, telefon e, girdi. Çünkü e, evin içinde çocuğu zapt edemiyorsun. E, bir şekilde o telefonu, televizyonu açmak durumunda kalıyorsun. Ve Kadir Veysel de bazı şeylerin geriye gitmesine sebebiyet verdi. Ben kendim e, bir şeyleri düzeltmeye çalıştım, yapmaya çalıştım evde. Hani evet televizyon izliyordu, çizgi film bir yere kadar izliyordu ama hani şey, eğitici bir şeyler açayım, eğitici videolar izlesin vesaire falan. Ama ne kadar eğitici olursa olsun o televizyona maruz kaldı, telefona maruz kaldı ve çocuğun gerilemesine sebebiyet verdi. Biz bu gerilemeyi biraz şeye de bağladık. Cool dedik, işte dayısına çekmiş dedik. İşte amcası geç konuşmuş, amcasına benzemiş falan dedik böyle. Biraz böyle e, aile yönlendirmesi de o yöndeydi. Hani e, çocuk e, arkadaş görmedi olur. Çocukla çocuk olmadı, büyümedi, çocuk olmanın ne demek olduğunu bilmiyor olur vesaire. Hep bu tarz şeyler söylendi. Biz de kendi içimizde o şekilde prematüre olmasına, geçirdiği ameliyatlara bağladık işte. Hiç demedik ki bu bizim çocuğumuz acaba otizm mi? Çünkü otizmin ne olduğunu bilmiyorduk. Yani bilmiyorduk, çevremizde hiç otizm kimse yoktu çünkü. Otizmin ne olduğunu bilmiyorduk. Yıllar geçti yani, çocuk dört yaşına geldi.
Pandemi süreci bitti. Dedik yaz geldi, çocuğu biraz dışarı çıkartalım. Çıkarttık ve Kadir Veysel hala aynı. Kadir Veysel çimene basmak istemiyor, suya girmek istemiyor, toprağa basmak istemiyor. Kadir Veysel sesleniyorsun, sesleniyorsun cevap vermiyor. Kadir Veysel hiç kimseyle iletişim kurmuyor. Yani kendi halinde takılıyor. Oyuncakları böyle amacı dışında kullanıyor. Tamam, tekerlek çevirmesi yoktu. Yani biz böyle sonra bir şeyler oldu. Bir yazı denk geldi, bir makale gibi bir şey denk geldi. Şu an çok hatırlayamıyorum. İşte otizmden bahsetti. İşte çocuklar seslenildiğinde dönüp bakmaz, işte göz teması kurmaz, nesneleri çevirir, işte amacına uygun kullanmaz, dönen nesnelere çok bakar falan, işte çamaşır makinesini seyreder, e, arabaların tekerleklerini çevirir. Evet, Kadir Veysel göz teması kurmuyordu. Seslenildiğinde dönüp bakmıyordu. Biz böyle seslenildiğinde dönüp bakmamasını hep şeye yorduk. Kendi halinde cool, işte kimseyle muhatap olmuyor. Bir de biz eşim ve ben Karadenizliyiz. Bazı şeylerini inat, Karadeniz inadı var. Hep buna yorduk. Karadeniz inadı var Kadir Veysel'de. İnatçılığı var falan diye böyle buna yorduk. Halbuki hiç alakası yokmuş. Bu tamamen otizm belirtileriymiş. Dönen şeylere şey yoktu, hiç ilgisi yoktu. Yani dönen şeylere bakmazdı. Dönen şeylere de bakmak Kadir Veysel ne alaka, otizm değildir deyip geçtik açıkçası. Sonra işte dediğim gibi çimene basmaz, toprağa basmaz, suya basmaz, kimseyle iletişim kurmaz. Çocukların içine soktuğumuz zaman çocuklarla e, iletişimi yok. Onlarla onların istediği gibi oynamıyor, yaşıtlarıyla oynamıyor vesaire derken artık dedik tamam durun, duralım yani bu çocuğu götürmemiz lazım. Psikiyatriye gittik. Psikiyatristin kapısından girdiğimiz anda Kadir Veysel kendini yerlere attı, işte aynalara falan vurmaya başladı. Nesneleri, hoca işte nesneleri falan bazı şeyleri gösterdi. Kadir Veysel onları yapmadım. Direkt elimize bir A dört kağıdına e, otizm yazdı ve verdi bize hocamız. Tabii biz onu gördüğümüz zaman e, kabullenmediğimiz şeyi e, böyle e, yüzümüze vuruldu yani tabiri caizse. O kabullenmediğimiz, yıllardan beri çocukta bir değişiklik var, bir değişiklik var ama bunun adı ne? Otizm mi? Hayır, otizm değil. Kesinlikle değil dediğimiz şeyin aslında otizm olduğunu öğrendik. Asla kabullenmediğimiz bir şeyi e, görmüş olduk. O andan itibaren eve geldik, ağladık, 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 çok ağladık. Belki daha öncesinden kabullenmiş olsaydık daha iyi bir şeyler oldu, daha iyi bir yere gelebilirdik. Daha farklı olabilirdi. Belki iki yaşında, iki buçuk yaşında, üç yaşında en geç biz bunu kabullenip bir yola girmiş olsaydık, burayla tanışmış olsaydık daha farklı olurdu. Çünkü çocuğumuzun geleceği söz konusuydu. Biz bunu anlamadık.
Velhasıl eve geldik. Hemen bir araştırmaya başladık. Kardeşim olsun, eşim olsun, ben olayım. Araştırmalara başladık. Rehabilitasyon merkezleri, işte eğitim merkezleri vesaire. İki gün sonra kardeş otizm eğitim Kavacık. Abla dedi, otizm eğitim diye bir yer var ama dedi, Kavacık'taymış dedi. Nasıl olur, ne düşünürsün, götürebilir miyiz? Dedim ablacığım götüremeyiz büyük ihtimalle. Kavacık çok uzak çünkü biz Arnavutköy'de oturuyoruz, bu havalimanının olduğu tarafta. Götüremeyiz büyük ihtimalle dedim. Hani zor yani buradan oraya, oraya gitmek zor dedim. Abla yine de bir görüşelim istersen, bir e, arayalım falan dedi. Bir hafta kadar ben aramadım. Çünkü dedim götüremeyiz, uzak. Abla dedi ya yurt dışından gelenler var dedi. Neden sen bu fırsatı değerlendirmiyorsun? Öylelikle aradım. Dedim evet yani videoları izledim. Özellikle bir çocuğumuzun videosu e, beni çok etkiledi. Hmm, Koray'dı sanırım ismi, yanlış hatırlamıyorsam. E, Almanya'dan gelen yüzde doksan beş e, ağır otizm teşhisi almış ve Koray'ın ilk hali ve son halini gördüğümde dedim ki benim çocuğum zaten hani o ilk halinde bile değil, Koray'ın son halindeki gibiydi. Yani e, tamam göz teması yoktu, bazı şeyleri yoktu ama e, o kadar da hırçın değildi. Kendini böyle kaybeden bir çocuk değildi. Koray o halden bu hale geldiyse benim çocuğum burada e, gerçekten düzelir. E, bu belki de bu otizm denilen şeyi atlatır diye. Aradık. Sağ olsunlar hemen dönüş yaptılar, randevumuzu verdiler ve buraya geldik. Otizm eğitime geldik. Kapıda bizi direkt Erhan Bey karşıladı. Direkt içeriye girdik. Sonra Göksen'in Hoca karşıladı. Ya böyle içeri girdiğimizde intiba oluştu ki bende. Kadir Veysel'i böyle tabiri caizse şey kucaktan kucağa götürdüler. Hani bir kardeşleriyle daha önceden karşılaşmışlar gibi ya da böyle uzaktan gelen bir akrabalarını sanki evlerine davet ediyorlarmış gibi. Öyle güzel bir karşılamayla karşılandık ve tabii oğlumu değerlendirmeye aldı Göksen hocamız. Değerlendirmenin sonucunda işte bir program çizildi. O program doğrultusunda biz de otizm eğitime başladık Ömer hocamızla birlikte. Güzel ilerledik, güzel şeyler gördük. İlk başta dediğim gibi Kadir Veysel göz teması kurmuyordu. Yönergeleri almıyordu. Şunu yap Kadir Veysel dediğimizde yapmıyordu. Bunu getir Kadir Veysel dediğimizde getirmiyordu. Daha doğrusu Kadir Veysel adını bile bilmiyordu. Hatta Ömer Hoca'ya şunu söyledim ben. Ömer Hoca Kadir dedi ilk başta ya da Göksen'in Hoca Kadir, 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 Kadir diye sesleniyorlardı. Hocam dedim Kadir Veysel'i bile dedim dönüp bakmıyor. Siz Kadir derseniz dedim dönmez dedim. Kadir'e de döner, Veysel'e de döner. Sen merak etme dediler. Üç ay sonra Kadir Veysel'i çok farklı şekilde göreceksin dediler. Ve dedikleri gibi Kadir Veysel sadece şu an Kadir Veysel'e değil, Kadir ismine, Veysel ismine bile ayrı ayrı dönüp bakabil- bakıyor. Yönergeleri çok güzel alıyor. Yönergeleri çok güzel uyguluyor. Önceden Kadir Veysel Durmayı bilmiyordu, beklemeyi bilmiyordu. Dediğim gibi yönerge almayı bilmiyordu. Biz bir şeyi Kadir Veysel'e yaptırmıyorduk. Hiç yaptırmadık da yani işin doğrusu. Kadir Veysel'e biz şimdiye kadar şuradan şunu al şuraya koy demedik. Çünkü çok hassas bir çocuktu. Küçüklüğünden beri çok hassas büyütülen bir çocuktu. Ama şu an Kadir Veysel çok güzel bir seviyeye geldi. Sağ olsun Ömer hocamız sayesinde, Göksel'in hocamızın koordinas- koordinasyonu sayesinde, koordinatörlüğü sayesinde güzel bir yere geldi. Göz teması çok güzel arttı. Kadir Veysel'in göz temasını arttırabilmek için hatta şöyle bir şey bulduk. Böyle burnumuza dokunuyoruz. Kadir Veysel burnumuza dokunurken bu üç saniyelik bakışı şu an beş saniyeye çıktı. Yani bu daha da ilerleyecek. Yani öyle bir e, yöntem bulduk ilk başta çocuğu. Çünkü ilk başta Kadir Veysel dön Kadir Veysel, dön Kadir Veysel, bak Kadir Veysel. Kadir Veysel çok dağınık bir çocuktu. Çok şükür Kadir Veysel artık o dağınıklığını yenmeye başladı. Kendini bulmaya başladı. Kadir Veysel yüksekten zıplayamıyordu. Zıplayamıyormuş daha doğrusu. Biz bunu burada öğrendik. Çocuğun birçok şeyini biz burada öğrendik. Gerçekten biz çocuğumuzu tanımıyormuşuz, öyle söyleyeyim. Yüksekten atlamaya başladı. Kadir Veysel yolda yürürken penguen gibi yürürdü. Böyle dengesiz yürürdü. Şimdi yolda bile yürüme. Hatta bana böyle yolda gezdirmeye falan götürdüğüm zaman Kadir Veysel'in yürüyüşüyle alakalı, ya neden böyle yürüyor? Bu çocuk niye böyle yürüyor? Ben hep şey derdim, kilosundan. Kadir Veysel çok kilolu bir çocuktu çünkü. Hani kilosundan böyle yürüyor hani falan diyordum. Halbuki öyle değilmiş. Çocukta bir denge problemi varmış. Kadir Veysel bu denge problemini de aşmaya başladı çok şükür. Tırmanmalara başladı. Kadir Veysel iki basamak bile çıkamazken artık e, tırmanmalara başladı. En yüksek seviyelere tırmanıyor. İlk değerlendirmeye geldiğimizde e, birinci basamağa çıktıktan sonra kendini direkt yere attı. Çünkü yükseklik ne bilmiyordu. Bu şekilde güzel gelişmeler gösterdi. E, Ömer hocamıza da çok teşekkür ediyorum. Gerçekten Kadir Veysel'e e, üzerine çok e, emekleri var. Çok güzel ilerliyorlar. Bir abi kardeş gibi ilerliyorlar. Gerçekten o sevgisini görüyorum Kadir Veysel'le alakalı gözlerinde. Her çocuğun iyi olmasını istediği gibi tabii ki. Bir de şundan bahsetmek istiyorum ben. Biz buraya şey diyoruz, otizm, otizm eğitim ailesi diyoruz. Gerçekten öyle. Burası bir aile gibi. Biz burada çayımızı, kahvemizi de içiyoruz. Sohbetler, muhabbetler de ediyoruz. Bir arkadaş ortamı da kurduk kendimize. Yani burada sadece eğitimin dışında çocukları hocalarımıza emanet ettikten sonra biz çayımızı kahvemizi alıyoruz. Orada hanımlarla sohbet ediyoruz. Gerçekten hani bir gözümüz televizyonda, evet ekrandan çocuklarımızı izliyoruz ama bir yandan da biz burada deşarj oluyoruz. Yani o, o anlık o psikolojiden çıkıyoruz. Tamam, yine çocuklarımızla alakalı konuşuyoruz ama en azından birbirimizi anlayan insanlarla konuşuyoruz. Bu yönden de burayı seviyorum. Gerçekten çok güzel dostluklar kurduk, çok güzel arkadaşlıklar kurduk. Hani birbirimize yardımcı oluyoruz. Bilgi konusunda da ben şu doktora gittim, bak sana da bunu öneriyorum ya da ben şunu kullanıyorum, istersen doktoruna sor, sen de bir dene. Hani bu tarz bir bilgi aktarımı da yapıyoruz birbirimize.
Güzel dostluklar da kurduk, güzel arkadaşlıklar da kurduk. Bu şekilde otizm ailesi, yani en son olarak şunu söyleyeyim. Çocuğunda tabii ki hiçbir aile yakıştıramıyor. Maalesef hiçbir aile yakıştıramıyor ama çocuğunuzda bir değişiklik olduğunu gözlemliyorsanız, bu bir yaşında olur, bir buçuk yaşında olur, iki yaşında olur, hiç fark etmez. Çocuğunuzun diğer çocuklardan farklı olduğunu düşünüyorsanız, çocuğunuzda bir e, değişiklik gözlemliyorsanız tanının hiçbir önemi yok. Otizm olmuş, hiperaktivite olmuş veya başka bir şey olmuş, hiç fark etmez. Çünkü tanının hiçbir önemi yok. Çocuğunuz özeldir ve özel ihtiyaçları vardır, özel gereksinimleri vardır. Bir an önce psikiyatriste danışmanızı, daha sonrasında da otizm ailesine danışmanızı ve burada bir eğitim sisteminin içinde olmanızı tavsiye ediyorum. Otizm eğitim bize çok güzel şeyler kattı. Çok güzel şeyler de katacak, buna eminim. Bizim daha yolumuz uzun. Biz otizm ailesinde daha kalacağız. Tabii ki gönlümüz inşallah çocuğumuz toparlanır, kendini bulur, kendini idame edecek bir seviyeye gelir. Ama biz yine tabii ki ziyaretlerimize, hocalarımıza ziyaretlerimize devam edeceğiz. Yani bu şekilde çocuğunda özel durum hisseden aileler muhakkak otizm eğitime gelip bir danışmanlık alsınlar, bir değerlendirme alsınlar derim. Son olarak beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.